Bugün beraber Farming Simulator yirmi üçte ise part ikisini yapıyoruz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Sanırım arkadaşlar en son e, traktörü bir işçiyle göndermeye çalışıyorduk. Onu deneyecektik. Olmamıştı. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Bu videoda size hayvancılığı nasıl yapılacağını göstereceğim. Tavuk yumurtaları vesaire bir sürü şey var. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bizim bir tane traktörümüz vardı. Bu değil, bu değil, bu değil. Heh, bu. Bu arkadaşlar bir öncekinde ağaca girmiştik yanlışlıkla. Onu görmüştüm, hatırlıyorum şu anda. Arkadaşlar şu işçiyi bir gönderelim. Yola çıkalım. Belki o yolda olur işçi. Pardon. Geldik arkadaşlar. Şimdi aşağıda işçiye basıyoruz. İş oluştur diyoruz. Git. Konumu ayarlayacağız. Bakın buraya gelsin. Konumu onayla. Rotasyonu onayla. İşe başla. Tamam, iş başarıyla başlatıldı. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar götürüyor. Şimdi arkadaşlar ee, öncelikle şurayı bir biçelim. Şimdi arkadaşlar bu e, oyunda bir sürü hayvancılık var. Şimdi çoğu şöyle, yani o kadar da fazla yok ama tavuk var. Sonra inek var, koyun var, domuz var ve normal sıradan hayvanlar var. Ve ben bugün size e, bu bölüme yeni başladığım için ilk başta koyuyorum. Ve başladığım gördüğünüz tavuğu gösterdim arkadaşlar. Ee, o sırada şuraya bir tane işçi verelim. Ve şimdi tavuğu göstereyim. Buraya geliyor. Ben bir çıkalım arkadaşlar bu arabadan. Pardon, yanlış oldu. Ee, heh, şöyle çıkalım. Arkadaşlar bu bölümde şimdi size göstereceğim şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şurada şu anda var mı bilmiyorum ama gidelim. Bu gördüğünüz bu kare bölümde tavukların yumurtaları belirecek. Onları e, ha ha geldi traktörümüz. Onları yeni bir, bir tane şey var arkadaşlar. E, taşıma e, arabası var, onu alıp yapacağız. Şimdi öncelikle burada tavuk var. Bu tavuk e, bu Ben size e, şu bu, bu e, ikinci tavuğu almanızı e, söylerim. Çünkü bu tavuk daha çok yumurta yapıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kaç tane alabiliyorsak. yirmi yedi tane mi alabiliyorduk, öyle hatırlıyorum. Evet, yirmi yedi. Satın al. Evet, aldık arkadaşlar, tamam. Mesela bu tavuktan da alabiliyor muyuz? Tamam. Çiftliğinde sadece yirmi yedi tane tavuk var. Arkadaşlar burada yirmi yedi tane o tavuktan var. Şöyle içine girebiliyor muyuz? Evet, bakın arkadaşlar koşturuyorlar. Burada böyle oturanlar falan. Arkadaşlar bir de şey var. Bu rümörke, bu buğday, arpa vesaire doldurduktan sonra arka geri geri buraya getirip bu tam bu işaretin olduğu yere hizalayınca burada yem koyuyor arkadaşlar. O sayede tavuklarımız daha iyi oluyor. Şimdi size arkadaşlar o almanız gereken rümörkü göstereceğim. Öncelikle şu yukarıdan sepet işareti olan sağ yukarıdaki sepet işaretine basıyorsunuz. Buna yana gidiyorsunuz arkadaşlar. Palet, palet taşıma aletini almanız gerekiyor. Ben bunu derdim çünkü arkadaşlar en ucuz bu ama elli beş bin T L. Yani elli beş bin para çok pahalı. Bu yüzden almayacağım şu anlık. Şu anlık al- alamayacağız arkadaşlar. Çok pahalı çünkü. Ama alınca bütün paramız bitiyor. Ama yine de alalım ya. Biz, ben size göstermek için alacağım arkadaşlar bu bölümde. Ama siz almayabilirsiniz. Şu arkadaşlar en sağdakini alıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Mağazadan getirebilirsiniz diyorlar. Geri. Şimdi yukarıda arkadaşlar e, e, haritaya basıyorsunuz. Sonra yok pardon haritaya basıyorsunuz diyorum. Altta bu şey traktör değiştirme yerinden onu bulursunuz arkadaşlar. Bakın burada. Bu arkadaşlar alttaki kol işaretine basınca yukarı, basmayınca aşağı, basınca tekrar basınca aşağı gidiyor. Bunu da işçi verelim. Bu da bu işçi de nereye gelsin? Tam böyle bizim kapının önüne gelsin. İş oluştur, git. Hedef konum burası. Konum onayla, rotasyon onayla, işe başla diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz, bakalım yapabilecek mi? Hedef ulaşılamıyor diyor. Önce bir yola çıkalım, belki ondandır. Bazen yola çıkınca oluyor böyle şeyler. Hadi bakalım arkadaşlar. Çıktık yola şimdi. Arkadaşlar şöyle geri. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Buradan iş oluştur. Git. Şimdi konumu ayarlayacağız. İyi bence buraya. Onayla, rotasyon onayla, işe başla. Bakalım. Yani bu arkadaşlar ben sürmek zorunda kaldım. Ha ya da tam yol sizeymiş. Bir de burada deneyelim arkadaşlar. Üçüncü bir deneyiş olacak. Ee, işaretleyelim burayı. Pardon dur. Arkadaşlar şimdi gelelim buraya. İşi oluştur. Git hedef konum. Tekrar işaretleyelim. Konum onayla.
Konum bir engelde diyor. Ha, şöyle desek konum onaylı zaman işe başla. Bakalım durdurdu mu? Hadi başladı arkadaşlar. Başardık. Şimdi biz buna bakalım. Böyle yapıyor arkadaşlar. Şimdi biz şuna bir iki verelim. Tamam. Palet gidiyor değil mi arkadaşlar? Yavaş yavaş gidiyor ya. Biraz daha hızlı gider belki ben sıkınca. Niye yediyle gidiyor ya? Çok yavaş. Hadi. on, on bir. Hadi arkadaşlar biraz da hızlanabilir belki. on beş, on altı. on altı gidiyor herhalde en fazla. on yedi. Ama yokuş aşağı bura. Hadi on sekiz. Hadi ya on sekiz. Arkadaşlar bu arada buğdayları ekim, e, ekime, Ekim'de ekip böyle Haziran'da falan toplamanız gerekiyor. Ekim'de ekince daha hızlı büyüyorlar çünkü. Bir de eğer bu e, buğdayları arkadaşlar yağmur ya Allah kaza yaptım. Konuşurken kaza yaptım. Eğer bu buğdayları yağmur yağarken toplarsanız arkadaşlar verimi azalıyor ve daha az para veriyor. Bu yüzden bu buğdayları yağmur yağmazken kuru havayken toplamanız lazım. O havaya baksanıza çok iyi. Devam edelim. Hadi şimdi e, gidebilirsek artık hadi hızlı hızlı. Çok yavaş gidiyor araç. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, bu araç böyle. <laughs> Hadi. Arkadaşlar yalnız istiyorsanız like atmayı unutmayınız lütfen. Şimdi hadi ya. Heh, geldik. Burası arkadaşlar. Heh. Yumurta da var zaten. Arkadaşlar şimdi şu arkada remote olan şeyi biniyoruz. U dönüş yaptırıyoruz arkadaşlar. Sonra U dönüş yaptırdıktan sonra böyle geliyoruz buraya. Ardından arkadaşlar bunu duruyoruz. Geliyoruz buradan. Yeni aldığımız aracımızı biniyoruz. Bunun altını, bunun burasını indiriyoruz aşağı. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Bunu böyle girince altına arkadaşlar. Geliyor buradan. Kaldırıyoruz.
Arkadaşlar hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Çok hızlanmaya gittik burada. Buradan aşağı indir diyoruz. Allah, yanlış yaptım. Yanlış. Arkadaşlar çok pardon. Yanlış yaptım. Yukarı çıkarıyoruz. Ha, durduruyoruz. Ha, yardımcı bakayım şimdi onlara. Şöyle sonra yandaki şu fırlatmasına basıyoruz. Oraya, orada duruyor. Sonra şu aracımızı bırakıyoruz. Sonra buna geçiyoruz arkadaşlar. Market çok yakında zaten bunu bırakmamız gereken. Şuradan dönüyorsunuz arkadaşlar. Hiç yola gitmeniz gerekiyor. Buradan direkt sağa açılınca şu gördüğünüz yer arkadaşlar market. Burası market. Bakın şöyle şurası çıkacak. Buradan direkt böyle gelince market. Arkadaşlar markete giriyorsunuz. Burada da marketi durduruyorsunuz. Arkada bu çıkıyor. Buna tıklayınca satıyorsunuz ve sattık. iki yüz yirmi beş. Ama bazen daha fazla verebiliyor. O da farklı farklı oluyor. Mesela bana bir kere bir, bir kutuya iki, bin vermiş bir önceki hesabımda. Arkadaşlar bugünkü e, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Size nasıl e, yumurta yapacağını, yumurtaları satacağınızı, nasıl tavuklarınızı besleyeceğinizi, nasıl tavuk daha fazla tavuk alacağınızı gösterdik. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız e, yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı tekrar unutmayınız. Bay bay arkadaşlar.